Seç hadi seç. Bekleme yapma ticari. Ha şimdi ben seçmiyorum. Hadi bakayım amına koyayım. Son saniye seçeceğim. Bu neymiş ya öyle biraz Instagram'da keseyim amına koyayım. Zıbap zıbap. Üş üş.
Efendim?
Sen bir level mısın, bana mı öyle geliyor?
Kanka bronz bir simgesi amına koyayım.
Kanka bronz bir simgesi.
Ya. <laughs> Amına koyayım.
Hayır, level birde ben bu efsane.
Kime ettim oğlum?
Jinx'e niye sövdün ama?
Oğlum yalan mı? Adamın bir milyon K'sı var amına koyayım.
bir milyon K ne amına koyayım ya.
Biliyor musun? üç tane sıfır anlamına geliyor. bir milyon K.
Bak bir milyon, bak bir milyon yazıyorum chat'e. Bak bir milyon bu kanka.
Tamam.
K'da üç tane daha sıfır eklenmiş.
Nasıl bir tane daha sıfır eklenmiş ya amına.
üç tane daha sıfır anlamına geliyor K. on üzeri üç anlamına geliyor.
Ya bin işte amına koyayım Kaan.
Kilo.
Ne boş yapıyorsun Batuhan ya.
bin değil, üç tane sıfır demek.
Ya aptal mısın Batuhan?
Oğlum iki K deyince niye iki bin anlıyorsun?
Ya
bir milyon K,
iki K deyince iki K çünkü iki bin.
bir milyon K deyince bir milyon yaz yanına değil.
Aman aman aman.
üç tane daha sıfır koyacaksın.
bir milyon.
Kanka hangi
Aa çocuk boş yapıyor ya.
Oğlum öyle derste
Hangi Cifi Kennedy sitesinden öğrendim bunu?
Oğlum biz derste yapıyoruz bunu.
Abi size boş yapıyorlar.
K üç tane sıfır anlamına geliyor.
Üniversitede bunları mı öğretiyorlar size ama?
K on üzeri üç anlamına geliyor.
Üniversitede bunları mı öğretiyorlar Batuhan?
üç olayım geliyorum bot. Oldum.
Yok mu burada? Aa buradalarmış.
İttirin oğlum.
Jinx yok lan.
Bas. Oo yarrağı yedik.
Afiyet olsun.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aa o ne lan? Botta ne var lan öyle? Geliyorum Ali. Ali.
Gel abi.
O ikide iki var lan bana.
Benim kanalım.
Ali oyala oyala. Oyala oyala. Ali oyala oğlum. Ali oyala Ali.
Ali ortak hesaplar ne abi?
Ali oyala ne olur oyala. Ali oyala amına.
Çok iyi abi. Al onu. Al onu almazsan.
Ya bu öldü de Jinx'e de... Aa ölmemiş lan bu. Şuna vurun abi o zaman. Aa o nasıl ölmez?
Ya.
Şu an ikide iki olduğunu
Aa çocuk öldü. Ne yaptı lan buna?
Al.
Oğlum öyle bir dalış mı var lan? Kanka vuracağım mı Henk? Abi çok iyiyiz ya.
Lan ölmedi.
Hayatımda hiç bu kadar boş geri kalmamıştım. Kanka şunu ittir de altı olayım bari lane'e gidince. Aynen. Ona lan. Aa asist geldi. Ekmek geldi yoldan. Zıbap üy.
Masturbation.
Ali aktivitesini, aktivitesini anlatıyor. Mide ses bu arada. <laughs>
<laughs>
Al al al.
Neyse Allah'tan Jinx'e vermedik. Kanka ona aslında bir şey diyeyim mi? <laughs>
Abicim bot lane. Alo. Ne yapıyorsunuz amına?
Arkadaşlar, arkadaşlar ne yapıyor?
Zıbap üç.
Jungle farkı amına koyayım.
Ya tamam he amına koyayım.
Lan ne jungle ittiriyorsunuz? Ondan sonra
Ha ha zıbap zıbap üç üç. Bak bak jungle öldü, master burada.
Jungle farkı amına koyayım.
Ya tamam he amına koyayım.
lan ne jungle ittiriyorsunuz? Ondan sonra
Ha ha zıbap zıbap üç üç. Bak bak jungle öldü, master burada. Hadi bakayım. E sen ölünce bu da ölecek kanka. Ha bu bunlar da öldü. Niye böyle bir şey yaptı? Lan! Ölmemiş abi.
Alamazsın onları.
Ölmemiş ki. Niye ölmemiş?
Ben istemem.
E, mide ses abi.
Ha, S S bu arada.
Mide ses.
Master burada. Ölürsem kalbime istemem, istemem asla.
Çocuk adam, dal çocuk adam.
Veigar burada mı ne? Çekiyor sanki. Aa orada.
Veigar öldü kanka.
Oh, siktir boşa geldim amına.
Ananı!
Ya abi can ping farkı ya. Başka bir şey.
Ne diyorsun lan sen? Tuhaf herif.
Kanka en iyi geri kal da ölme, dikkat et.
Al amına koyayım gel. Gel. Ya abi nenize inanıyor musunuz gerçekten arkadaşlar? Ha?
Arkadaşlar aranızda güzel kontrol olmasın.
Zıbap üç. Baba baba Veigar sana dönüyor. Veigar sana dönüyor. O adam ölmeyeceksin. Ha. E e bu kadar mı? Yapabildiklerim bu kadar mı?
S S S.
I will.
Çok sıkıcı bir oyun geçiyor ya.
Abi.
Şuraya alıp bota inelim. Ne olur şu Jinx'i kesmek istiyorum abi. Jinx'i tutamayacağız. Amına kodumun çocuğu seni. Al.
Hem de
<laughs> Tek attım. <laughs> Ay çok iyi.
bak burayı YouTube'a koy. Jinx'e tek at.
Koydum koydum. Koydum şu an abi. Arkadaşlar düşük elo'dan çıkmak için Katarina oynuyorsunuz. E atıyorsunuz, adam ölüyor. Bu kadar basit. Kasmaya hiç gerek yok.
Adamın canı yirmi ila otuz arasında olması
Ha, yirmi, yirmi olmasını bekliyorsunuz. Tuna gibi ölüyorsun sonra böyle. Mesela bak bak izliyor musun? İzle abi, burayı izle. İzle. Şov yapacağım.
İzliyorum abi. Nasıl öleceğini izliyorum şu an.
Ben burada ölürsem tamam mı? Ben burada ölmeyeceğim. Hatta bunu da kestim. Bu çocuk kat oynasa beğenirdiniz değil mi?
boş yapıyor.
Ananı sikeyim. Kötü oynadım ama ölmedim. Ölmeyeceğim dedim çünkü. Hop dodge mekanik. Ufak mouse hareketleri ufak.
Ne? Böyle.
Ben base atıyorum arkadaş.
Gel gel.
Belliydi. Veigar geldi.
Bot lane'de üçte üç attım ben şu an. Görüyor musunuz?
Veigar geldi.
üçte üçü görüyor musun bota? Aa dörtte dörtmüş lan, yanlış gördüm. Oyna abi, oyna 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 oyna.
Aman avradını.
Oyna, korkanın çocuğu olmaz. Korkanın. Ama Master sen de çok yürek yemişsin kardeşim. Oo. Arkadaşlar her şeyi çaldınız, ben ekmeğim nerede benim?
Ya çikolatalı gofret sevmiyorum ya.
Ekmeğimi verseydiniz ama. Bu çocuk ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Korkutuyorum onu. O çok korktu şu an. Bak şimdi korkuya bak. Hop. Korkudan altına sıçtı o. Bekle, o bıçağı atlayayım. Ne olur dur dur. Öleceğim amına koyayım ya. <laughs> Ne diyor lan bu? Aa Jinx gol attı. Basıyorum. Aa ne oldu?
Of, aşağıda üçte üç var.
Gene mi? Abi salsanıza bir ve üç atayım. Kanka ölmen yok mu orada? Helal.
üç salmak için öldüm bu arada. Almazsan A F K'yım.
Tamam kanka dörtte dört atacağım ben bunu dediğin için. Ama kaçıyor bunlar. Kanka kaçarlarsa hop dodge mekanik. Tamam bekle. Skill'leri bitti. Lan bekle oğlum, adamlar birazcık kassın, böyle eğlenceli olmuyor.
Brand de yeni ulti atıyor.
Harbiden ya.
Vallahi.
Ali ya, low musun amına koyayım?
Acaba şeyden mi aldı?
Bu ne?
Üstten mi aldı? Göremedim.
Aa bu ne yapıyor? Aa kamera.
Bekle.
Oğlum ne oluyor?
Gıdıklıyorum, gıdıklıyorum.
Sen gıdıklıyorsun, ben vurum. Ben niye gıdıkladım?
Ben de gıdıkladım, olmadı.
Aga.
Kasmışlar hadi.
Kim kasmış oğlum? Veigar. Veigar şu şu iki itemle nasıl bana tek atabiliyor ya? İki kişiye dalarken ben hepsini keseyim. Nasıl? Bekle geliyorum. Ben gelince Kha'Zix içeri atla.
Kanka Tuna.
Atla abi. Bekle, base attırma.
Ultiyi, ultiyi tam üstlerine at.
Base attırma.
Tam üstlerine at.
Gir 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 gir. Çok iyisiniz.
Korkmayın, korkma, korkma. Kork, kork, kork. Yasuo bana tuttu. Oğlum ya, Yasuo'nun beni tutması çok kötü oldu. Ultim gitti boşa. Aldık lan fight'ı. Oğlum biz niye bot lane'in ortasında fight atıyoruz ama?
Ne lan? Bak bir diye bir şey çıkıyor, görüyor musun? O ne?
Ne bileyim oğlum ben.
Üstünde bir şey çıkıyor.
altıncı seviye imgesi belki öyle olmuştur artık.
Hmm.
Abi üçü de zorlarız.
Yalnız devam devam ki devam ki. Dive'ımız bile var abi bu- burada. Zonya'm var benim.
Tamam aldık gel. <laughs>
Adamsınız abi. Hepsi oyalamak içindi.
Allah.
Abi çok güzel.
Bunu aldık abi baba bunu.
Ali korkma Ali.
Korkmuyorum abi.
Bizim çocuklar oynuyor. Bizim çocuklar ne yapıyorsunuz? Bu ne? Bir daha gözük. Bir daha gözüksene. Totem at kanka.
Yok ki kanka burada at.
W at. W at. Niye ki totem olan? Aa. Lan oğlum bir daha gözük. Aa bir daha gözük lan. Aa lan yaklaş. Oğlum ben bu çocuğu yedirir miyim lan size? Ha?
Jinx, Jinx ulti atacak şimdi. Orada atma.
Bak bak izle.
Evet.
Bak.
Jinx gördü seni lan.
Bak bak izle izle. Jinx gelsin ona tek. Sikeyim.
Buna hiçbir şey anlamıyoruz ki.
Çok iyi ulti Tuna.
Korkma abi.
Tuna çok iyisin. Arkadaşlar neler oluyor? Aa, ne oluyor? <laughs>
Bak.
Böyle.
Bekle bekle.
Bana
Çok sinirlendiler.
Hiç kimsenin skill'i yok. İzle.
Ananı avradım, ben öldüm.
Süper. Geldim abi.
Arkadaşlar hiçbir şey yapamadım.
Emre git.
Emre girme. Ben öldüm oğlum.
Abi
Komiksin ya. Gelsin gelsin, yiyorsa gelsin.
Aa. Salak lan bu. <laughs> Bunu buraya kim koydu?
Tamam ben arkadakileri korkuttum abi.
Evet tamam.
Aa bu ne lan? Öldüm. Öldüm oğlum durduk yere ya. Siyah ekran oyun oynuyorum ya. dokuz kere ölmüşüm oğlum. Kha'Zix ne yapıyorsun Kha'Zix? Ah Kha'Zix ah. Ah oğlum ah. Hayalet dansçının değiştiğini bilmeyen bir Kha'Zix.
Değil mi?
Çok iyi abi.
Kanka mikrofonunu kapatsana Ali. Çok kötü ses, çok kötü ses geliyor oğlum ya.
Niye lan? Ne sesi?
Bir de işine geldiğinde sesini duyuruyor.
Tren arabayı çiziyormuş gibi geliyor ses. Diye böyle.
Niye tren, niye araba abi?
Ya örnek verdim ya. Hiç duymadın mı o sesi?
Niye?
Tren arabayı çiziyor böyle. Bizim mahallede her gün tren geçtiği için.
Niye tren kapkaççı mı?
Mal mısın oğlum sen?
Niye arabayı çiziyor tren abi?
Ya arabanın yanından tren geçerken üjit diye çiziyor ya.
Ümit diye mi?
Sadece tren mi yapıyor bunu kanka?
Ne yapıyor?
Peki trenin bundan haberi var mı?
<laughs> Ne yapıyor, ne yapıyor? <laughs>
Sadece tren mi yapıyor bunu?
Evet.
Baron mu alsak?
Arkadaşlar adam kanka. Adamların bütün ormanı totemli, bizim Tuna konuşmuyor. Ah! Vur çocuğa, geldim. Helal oğlum ya, öldü o. Onun kaçarı yok.
Ama nasıl şey, info verdim?
Lan kes şunu. Bu ne vurdu lan bana?
Sıkıntı yok kardeşim, keseriz her türlü, rahat ol sen.
Ya Ali sen de.
Oğlum adamlar çok kasmış.
Git kuleye vur la bari bir.
Ay.
Enkmen ne yapıyorsun? Zaten öldü. Niye şifa basıyorsun oğlum?
Tuna trollüyor abi.
Ejder ejder.
Ayıya kuleye vurdurtacak diye öldü ama.
Dur bekle sakın vur. Gel gel Emre gel.
Dur dur, totem yok mu şuraya? Kanka ben E yapacağım.
Totem yok kanka.
Sakın çiçeği sen patlatma, ben patlatacağım. Pozisyon al.
Geldiler lan geldiler.
Pozisyon al.
Oğlum.
<laughs> Amına koyayım.
Dedim. Adamların her yeri totemli dedin az önce.
Ee, adamların her yeri totemli, bizde hiç yok. Takımın amına koyayım falan demedim yani. Adamların her yeri totemli dedim sadece. Zaten biz adamların ormanında fightlıyoruz. Nasıl totem atayım?
Lan nasıl kendini açtı?
Oha. Kanka hadi oynadın, oynadın. Abi Kha'Zix T F'de hiçbir işe yaramıyor ya. Kha'Zix çok kötü bir hero ama.
Oo.
Lan oğlum Yasuo attığı damage'e bak.
Öl, öl artık. Öl be adam.
<laughs> Öldü adam.
<laughs> Nasıl? Kevin nasıl ölmedi lan? Kavasomuş almış.
Ben ben yaşar mıyım oğlum?
Ne diyorsun lan?
Tuna. Bak kanka beni duyduğunu biliyorum.
<laughs> Beni duyduğunu biliyor.
Ee, Kanka
Beni duyuyorsan üç kere bu. <laughs>
sen Q veya W atarsan eğer ben onları dondurabiliyorum, bilgin olsun.
Beni duyduğunu biliyorum da amına.
Onu kullan yani.
Yalnız T F'yi kaybettik. Hayırlı olsun. Aa yok lan, alırız bunu.
Yok lan aldık onu.
Ölmedim ki. Kanka skillim yok, skillim yok. Oy, oy. Oy.
Oyna oyna oyna.
Kemil taşıdı abi ya.
Taşırız oğlum.
Helal oğlum kameran helal.
Oha. O damage ne ama?
G G abi. Güzel.
Her şeyi attım ama.
Güzel.
Please don't fake it. Show me what you're all about.
Veigar da kazandı ki. Aşk için böyle aşk o zaman. Ananı sikeyim.
iki yüz on altıyım ya. Herif harbi harbi psikopat amına. Psikolojisi bozuk milletin ya. Oğlum ben Katarina oynuyorum.
Of.
Eğlenceli hızlı bir şampiyon. Ona rağmen iki yüz on dokuz K ya. İnan İnanılmaz var.
Karnım ağrıyor ama.
Ya Ali ne yapayım, git sıç ya.
Oh.
Oğlum olduğun yere değil lan. <laughs> Allah Allah. Oho.
Abi bu ne ya?
Oh.
Hiç saygı eksi iki ya. Adam osuruyor geğiriyor ya amına.
Yeter ama. Yeter.
Yeter harbiden ya.
Gazımız var, karnımız ağrıyor. Ne yapalım yani?
Bana ne oğlum?
Ay biz.
Kapat mikrofonunu oğlum.
<laughs> Güldürme dur.
<laughs> Niye? Sıçacak biraz daha giderse.
Oğlum karnıma bak. Dur güldürme.
<laughs> Zıbap üç üç.
Ah çok kötü ağrıyor lan. Oğlum böyle devam ederse bir beş dakika A F K kalırım ha.
Zıbap. Zıbap zıbap üç üç. beş dakika A F K mı kalırsın? Bok yoluna oyun gidecek ama.
Aa, geldi.
Ne geldi?
Işıklar
<laughs> Ne geldi?
<laughs>
Ne geldi oğlum?
Lan bir şeyler geldi.
M- Maviye beş saniye var.
Ne yapayım oğlum?
Altına leğen meğen koy oğlum, A F K kalma.
Oğlum bu kadar mı lan?
Ney?
Ya ben zaten tankladım. Konuşma.
Siktir git. Amına koyayım. Solo'ya gank yok amına koyayım.
Lazım değil.
Oy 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 zıbap zıbap iş.
Siktir. Bedava.
Apollus var lan karşı soluda.
Eyvah eyvah.
Diyeceksen yani yeter artık, anladın mı? Bak buraya atlayacağım, Q atacak. Ben de böyle dodge diyeceğim. Tamam abi bu kadar. Buradan minyon alıyorum. Bir daha hasar vurdum. Bir daha skill yok, boş ver. Karşı jungle Rammus.
Geldim abi.
Hayır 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 hayır.
Abi çok eğlenceli olacak bu oyun ya.
Oğlum, amına koyayım keşke girseydin ya.
Minyon vardı nasıl girecektim ben?
Aa, cebine de koy kardeşim, bu ne küfürdür ya.
Nasıl gireyim?
İbne gank attık amına koyayım.
Oğlum bir sövme lan.
Ne dedik amına koyayım, bir şey mi dedik?
<laughs> Allah Allah Allah.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ne oldu lan?
Kanka.
Abi
Böbreğim düştü.
Uy.
Böbrek taşı düşürüyorum olduğum yerde.
Sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Beyler ben A F K'yım biraz.
Ciddi olamazsın ya.
Kanka acil ya.
Yapma. Kanka yapma. Laptop değil mi oğlum?
Altıma yap.
<laughs> Allah Allah.
Kucak. Kucak.
He?
Kucak.
Mal mısın? Nasıl oynayayım öyle?
Valla tecrübeli sen.
Kanka yalan söylüyor, inanmıyorum bir şeyler. Kuru iftiralara karnım tok benim.
Oğlum karnım fena ağrıyor ya.
Ya Ali'cim.
Ya kanka dur ya.
Ya Ali'cim ne yapıyorsun, yeter ya. Tamam hadi git git.
Ah.
Oha. Mikrofonunu kapat oğlum. Ali videodayım ha. A- Ali. <laughs> Oğlum. Kanka videodayım.
Video güzel olmuş ama arkadan bir tane arkadaş sanki tuvalete gelmiş gibi bir ses çıkarıyor.
Karnım ağrıyor.
Sıçıyor oğlum.
Karnım ağrıyor oğlum, ne yapayım?
Oğlum.
Tamam oğlum, yalan söylüyorsun demiyor. Dalma lan dalma oğlum, canım yok.
Giriyorum giriyorum.
Canım yok canım.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Çekil. Giriyorum dedim, milyonu iki attım. Oğlum al.
Kanka bu arada çık. Rammus sonuna geliyor.
Gelsin onu da keserim.
Oo çok iddialı.
Evet.
Şu an dalarsan keseriz.
Şu an çünkü dayanıcı
Bak, bak bak Rammus hala bana
Aracına veremem.
Hayır.
oynuyor ya.
Olur kardeşim.
Ya he he tamam he. En büyük sensin tamam. Al bakayım şunu. Tamam al. Al oğlum. Al hadi yoluna. Ya Ali mal mısın?
Adam geldi yedi o stun'ı ya.
Allah Allah. Çekil lan.
Adam yürüdü.
Oğlum git lan buradan. Kovuyorum seni oğlum. Git sıç. Vallahi git A F K kal ya. No no no. Bunu kabul etmiyorum. Kabul etmem. Para vermem.
Şimdi base'den oraya gelecek. Çıkın.
Ben geliyorum. Oyna abi. Korkanın çocuğu olmaz. Bekle lan, çok uzağım o kadar.
Abi canım
<laughs> Herkes çık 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 kaç. <laughs> Lan ya. Ne mal adamsınız oğlum.
burada gaz veriyor bak. Adam Emre
Zıbap.
gitme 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 gitme, çok uzağım, gitme diyorum, hala gidiyor. Allah'ım ya.
Ay Allah'ım ya. Ya gidiş geliş kalkan ne kardeşim ya.
Gitme diyorum.
Hem giderken veriyor hem gelirken veriyor. Bir de yol üstündekilere versin tam olsun. Onu da yapıyor gerçi.
Adam benim mavide.
Allah Allah. Adam senin mavi mi? İşte bir gıdıkladı bıraktı, ne yapsın. Zıbap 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 zıbap. Aa, aa, at ultini. Hadi oğlum. Atarsın ultini, sen yaparsın onu. At oğlum ultini. Üş. At siktir.
Hı ya.
Abi gelsene şuraya. Ne olur biri geçsin şuradan ya. Aa geçti geçti geçti. Ben bunu istemem. Bu çok güçlü. Bu olmaz ya.
On beşinci dakikaymış lan.
G G yazdım. Niye vermiyorlar?
<laughs> Çıldırıyor orada. Ne yapıyorsun?
Oh.
Kanka ne gerek vardı buna? Adam sıfır altı. Neyse.
Arkadaşlar yardım mı?
Aa, o ne lan orada?
Oh, selamünaleyküm.
Hayır hayır hayır. Kanka gel bana öl, ona ölme. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Hayır ya. Ya oğlum beni bıraksanıza, şu birini keseyim. Arkadaşlar ben de oynayacağım.
Anne bana kill vermiyorlar.
Amına koyayım. Öldüm lan. İyi, bizim çocuk dive atıyor, ben bunu çalarım.
Güzel.
Güzeldi abi, çok iyi. Rammus ne yapıyorsun lan? Aga be. G G. Yüzüme tak. Amına koyayım.